Sevgili takipçilerim, değerli Zafer Partililer, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben Profesör Doktor Ahmed Baran Dural, Trakya Üniversitesi Siyaset Bilimi Kamu Yönetimi Profesörüyüm. Aynı zamanda Zafer Partisi Genel Siyasi İşlerden sorumlu Genel Başkan Başdanışmanıyım. Bugün sizlerle ikili bir paylaşım sürecinin ilkinde bir arada, bir aradayız. Aslında genel başlığımız aynı. Neden Ümit Özdağ, neden Zafer Partisi? Şimdi siyasetin bu kadar hibritleştiği, bu kadar amalgamlaştığı, insanların kendini milyonlar içinde bu kadar yalnız hissettiği ve aldatılmışlık hissine uğradığı bir dünyada hepimiz ister istemez yeni bir evreye adım atarken korkuyla kendi kendimize soruyoruz. Acaba bizi bir kere daha kandıracaklar mı? Acaba yine bize yalan mı söylüyorlar? Bu soruları sadece sıradan vatandaşlar olarak sizler sormuyorsunuz. Milliyetçi aydınlar, hatta parti içinde görev almadan evvel biz şu anda partililer de kendimize soruyoruz, inanın. O yüzden bu sorunlarla baş etmenin ve bunlara yanıt aramanın hiçbir abesle iştigal eden yanı yok. Bugünkü paylaşımımızda milliyetçi bir aydın olarak ve yazar olarak, bir akademisyen olarak neden Zafer Partisi ve neden Ümit Özdağ'ı seçtiğimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bir sonraki paylaşımımızda ise özellikle Z kuşağı, ki bu Z kuşağı çok önemli. Siyasetin başat tümleyeni olmaya geliyor. Her seçimde dört buçuk milyon, ki bunlar benim kuşağımdan, X kuşağı tasfiye oluyor doğal nedenlerle. Onun yerine onların seçmen boşluğunu Z kuşağı dolduruyor. Dolayısıyla ikinci paylaşım Z kuşağıyla başlayacak ve ondan sonra sıradan yurttaşlarımızın kafasındaki soruları ortadan kaldırmak için sıralayıp bir takım maddelerle anlatacağız. Neden Ümit Özdağ, neden Zafer Partisi? Ümit Özdağ'ı yüzyüze tanımam yirmi yılı aşkın bir süreyi buluyor. Daha önceleri de gerek yazıları gerekse kitaplarının okuyucusu olarak her zaman takip ediyordum hocayı. Hiçbir zaman çok içli dışlı olmamıştık. Ama gerek mesleğimizden gerekse siyasal geçmişimiz dolayısıyla birbirimizi yakından biliyor ve izliyorduk. Atatürk'ün Liderlik Sırları isimli kitabının yazarı olarak o kitap hazırlanırken liderlikle ilgili onlarca kitap okumuştum. Ayrıca bir siyasi tarihçi, tarihçi olarak da karşılaştığım her lider veya lider adayını evrensel liderlik kıstaslarına göre değerlendirmek gibi bir hastalık oluşmuştu bende. Dolayısıyla Ümit Özdağ'ın kalabalık önünde tutukluk yapmamaya özen göstermesi, katıldığı etkinliklere önceden hazırlanarak gitmesi, kimlerle konuşacağını, nerede ne söylemesi gerektiğini araştırıp hazırlan, hazırlanmasının temkinli bir liderin temel özelliklerinden biri olduğunu gayet iyi biliyordum. Bir akademisyen olarak ben de öğrencilerim karşısında ne kadar ağır bir sual alırsam alayım, e, ı, kem, küm etmemek için ben de bütün derslerime önceden hazırlanarak giderim. İşte siyasette Ümit Özdağ tam da böyle bir lider.
İşin ikinci boyutu milliyetçiliğin tarihsel süreç içerisinde iç ve dış gelişimini araştıran ve küresel sorunlar karşısında milliyetçiliğin şansını irdeleyen bir yazarım. M H P'nin A K P ile işbirliği sürecine girmesinin ardından başlayan milliyetçi hareketlerden soğuma sürecime iyi bir çare olamamıştı. Her ne kadar İYİ Parti ve onun kadroları kentli bir milliyetçiliği aynen benim savunduğum gibi seviniyor, şey, savunuyor olsalar bile bu partiye karşı nedense hep mesafeli duruşumu sürdürmüştüm. Dolayısıyla beni yaklaşık beş altı yıl süren şahsi fetret devrimden uyandırmayı başaran da Zafer Partisi ve Ümit Özdağ olmuş oldu. Türkiye'de ilk defa Atatürk, İttihatçı kadrolar Türk milliyetçiliğinin temelidir. Laiklik milliyetçiliğin önemli bileşenidir derken partinin içindeki hilalciler, Türk İslamcılara karşılık acaba onlar ne der diye dilimi ısırmak zorunda kalmayacaktım. Zira parti lideri Ümit Özdağ samimi bir Türkçüydü. İlk defa Türk İslam sentezcilerin geriye, Türkçülerin ileriye götürmeye çalıştıkları, yok hayır ille de merkezde kalalım diye ter ter, ter tepinen, konumuzu müdafaa edelim diye ter ter tepinen merkez eğilimcilerin kör doğuşu sebebiyle sürekli yerinde sayacak bir ya da sürekli yerinde saymaya mahkum bir siyasal harekete, bir siyasal kuruma gitmiyordum. Ülkenin sorunları yerine anlamsız bir dava retoriğinden derman bekleyen ve dolayısıyla milliyetçi bile olsa kendi boşluğunda dönüp dolan bir dönüp dolaşan bir partinin ülkenin geleceğinde inisiyatif almasını hoş karşılamıyordum. Zafer Partisi Genel Başkanı bu soru işaretlerimi daha ilk cümlesiyle bertaraf etti. Hocam biz Türk milliyetçilerini, kö-, milliyetçiliğini köylerden, kasabalardan şehirlere taşıdık dedi. İşte işin başından beri partinin yönü, amacı, diyalektiği ancak böyle güzel ifade edilebilirdi. Ben Zafer Partisi'ne böyle katıldım ve siyasal kurum içerisinde severek görev aldım. Zira eserlerinde yıllardır hayatın kentlerden aktığını, kentli modern bir milliyetçi anlayışı savunan bir milliyetçi aydın olarak Atatürk çizgisinde Türk milliyetçiliği bin dokuz yüz yirmi üç ruhuyla Reformcu Merkez Partisi söylemini yeterli buldum. İkinci korkum ise partimin giderek butik bir M H P'ye dönüşmesiydi. M H P kökenli olmama rağmen üzülerek belirtmek istiyorum ki M H P bugün milliyetçi yapılar arasında kentlilik konusunda en uzak milliyetçi partilerden biri görünümünde. Kentlilikle baş edebilmek. Çünkü kentlilik bir sorundur. Zira parti, Zafer Partisi'nde karşılaştığım partili bileşenler partinin butik bir M H P'ye dönüşmek yerine marjinal ya da devlet düşmanı olmayan her kesimle kucaklaşmaya hazır olduğunu ortaya koyuyorlardı.
Bu hafta birin paylaşımımızın birinci bölümünün sonuna geldik. Beni dinlediğiniz, bana katlandığınız için hepinize teşekkür ederim sevgili takipçilerim. Değerli Zafer Partililer, sağlıcakla kalın.